Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün babamla beraber
Evet, Rory'nin Hikaye Küplerini oynayacağız Buse ile beraber. <clears throat> Şimdi bunun değişik modelleri var. Buse'cim arkadaşları da göster. Klasik, Rooney hikayede gibi. Bizde iki tane var.
tabii ki de iki tane almıyoruz, iki tane aldık.
Evet, şöyle yakından göstereyim size.
Ben de şöyle.
Kamera şu tarafta. Tamam. Nasıl oynanıyor? Bir tane şunu yumuşak bir şey koyayım da zarların sesi yumuşak gelsin arkadaşlara. Bunun üstüne attığımızda bir dene bakalım. Evet, nispeten daha iyi. Şimdi bu zarlarla nasıl oynanıyor Buse'cim? Arkadaşlara anlatır mısın?
Buradan bir tane hikaye seçiyorsun.
9 tane zarımızı atıyoruz.
Bir gün bir kas takayım dedim kafama.
Bir dakika. Şu an arkadaşlarıma zarlarımızı göremiyorlar. Şunu şimdilik indiriyorum şöyle ki zarları da görebilsinler diye.
Bir gün dedim ki kafama
Konuştuğunu al şöyle, şöyle bir sıra yapalım.
bir gün bir dedim ki bir saçıma bir bere takayım. Sonra pazar oynamaya karar verdim.
Hı hı. Puzzle işareti var üstünde.
Evet.
Hikayemize devam ediyoruz. Kafana bandana taktın, puzzle oynamaya karar verdin. Kaktüs.
Sonra bir kaktüs gördüm.
Hı.
Kaktüste bir ip bağlanmıştı. Bu ip ne diye aldığımda elimde bir çeşit belirdi.
Heh.
Sonra başım bir yengeç gördüm.
<laughs>
Yengeçin yanında bir bunun ismi ne?
Bir kuru kafa.
Bir kuru kafa gördüm.
Hmm.
Sonra bir çiçekler açtı.
Hmm.
Ben bir hasta mıyım diye ilaç içtim.
<laughs> Bravo. Ne güzel bir hikayeydi. Şimdi bir tane de ben atayım bakayım. Bu sefer istersen bunu da oynayalım. Bunu da görmüş olsun arkadaşlar. Bunu yerlerine koyalım. Şimdi burada daha başka zarlar var. Şöyle atıyorum. Bir uçak yolculuğuna çıkmaya karar verdim. Uçakta uçarken birden şimşekler çaktı. Şimşekler çakınca çok korktum. Hemen üzüldüm. Dedim.
Baba, baba o üzülme işareti değil, sinirlenme işareti.
Öyle olunca ne ki bu? Aa, bana üzgünmüş gibi geldi.
Sinirlenme. Hayır, sinirlenme.
Birden çok sinirlendim şimşek çaktığı için. Hemen saatime baktım. Saat kaç yahu diye düşünüyorum. Çünkü aşağıya inmek istiyordum. Çünkü evde beslemem gereken kaplumbağalar olduğu aklıma geldi.
Bakayım kaplumbağa mı?
Kaplumbağalarımı aç mı bırakacağım diye düşündüm. Sonra evimin anahtarı cebimde mi değil mi onu merak ettim.
Baba o anahtar değil, pardon da.
Ne ki o uydurdum.
Biber.
Ne?
Evet.
Ben onu anahtar deliği zannettim.
Biber, biber o.
Nasıl bibermiş ya? Sonra dedim ki keşke elimde sihirli bir değnek olsa da hemen şu an kaplumbağalarımın yanına gitsem diye düşündüm. Kaplumbağalarım metalden olsaydı onların mıknatısı da kendime çekerdim. Ne güzel olurdu. Eve giderken bahçemizdeki ağaca uğrayıp oradan birkaç elma alayım da onları yiyeyim diye düşünürken bu ne olduğunu bilmediğim şeyi düşündüm.
Biber o.
Bu nasıl biber ya? Bu biber mi?
Evet, biber, biber kutusu.
Peki. Kısaca böyle oynanıyor değil mi Buse'cim bu oyun?
Evet.
Zarları atıyoruz. Bir sürü farklı zar var. Hepsinden farklı hayal gücümüzle hikayeler oluşturuyoruz. O zaman arkadaşlarımıza veda etmenin vakti geldi sanırım.
Bay bay. Bay bay arkadaşlar.
Bay bay.
Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Teşekkür. Bay bay.